Tarih, Cumhuriyet'in ilk yılları. Hilafet kaldırıldı, Osmanlı'nın son izleri bir bir siliniyordu. Ve o, sarayın içinde değil, bir müzenin köşesinde resim yapan yalnız bir adamdı. İkinci Abdülmecid, sultan değil ama halife. Osmanlı yıkıldıktan sonra bile İslam dünyasının ruhani lideriydi. Müziğe, resme, edebiyata tutkundu. Batıyla Doğu'yu ruhunda birleştiren son zarif figürdü. Fransa'ya sürgün edildi. Yanında bir bavul, içinde sadece Kur'an, fırçaları ve biraz hüzün vardı. Ve orada sessizce vefat etti. Cenazesi için yer yok dendi. Tam 10 yıl bekledi bir Paris mezarlığında. Bir zamanlar milyarlara hükmeden bir soyun son halifesi, bir mezar yeri bile bulamadan veda etti bu dünyaya.